Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir devre kartı tanıtacağım. Bu devre kartının görevi buradan DC bir voltaj veriyoruz. Ve çıkışında artı ve eksi olarak bize bölünmüş olarak, yani hem artı hem eksi olarak bize çıkış vermesi. Şimdi şöyle, buradaki trimpot artı voltajı, şuradaki trimpotta eksi voltajı kontrol ediyor. Burada eksi voltaj var arkadaşlar. Bakın eksi 15.4 volt var. Burada da artı 16.8 volt var. Buradaki trimpotu düşürerek veya burayı yükselterek veya alçaltarak, burada maksimum değeri var bunun. 16.8'e kadar çıkıyor. Daha fazla yukarıya çıkmıyor. Trimpot sona geldi zaten. Artı eksi 15 volt diyelim. Ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada da eksi 15 volt. Şimdi bunu da ayarını yapalım. Mesela şöyle yaptığımızda düşmesi lazım. Yapamıyorum. Hangi yönü olduğunu da bilmiyorum. Şimdi bu yönde düşüyor arkadaşlar. Bunu istersek eksi 12 yapabiliriz. Eksi 15 yapabiliriz. Ama bunun genel kullanım amacı artı eksi 15 volt yapabiliyor arkadaşlar. Girişten de verdiğimiz gerilime bakmak isterseniz şöyle. Şurada bakın 23 volt veriyormuşuz. Bunu daha da düşürebiliriz. Yani 16-17 volt atıyorum, daha düşük bir voltajda verebiliriz. 18 volt. 18 volttan sonra bakın şöyle. Bakın yine ben buraya 18'e çektim. Yine buradan 15 buradan. Pardon şöyle. Eksi 15 buradan alıyoruz. Ortası ortak. Artı 15 de buradan alıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.